Arkadaşlar merhaba, hoş geldiniz. Ben Çekiliş Adam. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Sesimden belli olduğu gibi bugün bayağı yorgunum, video paylaşasım da yoktu. Ama siz değerli takipçilerim aklıma geldikçe bundan vazgeçtim. Akşama kadar çalıştım ve sizler için güzel bir çekiliş buldum. Birbirinden harika beş kitap veren bir sayfa. Hemen sayfamıza gidiyoruz. Şöyle arama butonuna geliyoruz. Altı üstü gazete. Arkadaşlar sayfamız bu. Takipçisi az, kazanma şansımız yüksek ve resmi bir sayfanın, resmi bir sitenin Instagram hesabı olduğu için güvenilir dostlar. Hemen çekilişin olduğu posta geliyoruz. Şöyle gördüğünüz gibi iki şehrin hikayesi, olasılıksız, hayvan çiftliği. Bu kitap bende var. Bana çıkarsa bir takipçime hediye ederim. Fareler ve İnsanlar ve Simyacı. Bu Simyacı kitabını mutlaka okuyun. Birinden alın, arkadaşınızdan alın, kütüphaneden alın. Ama okumanızı kesinlikle esefle istiyorum. Arkadaşlar ne yapmamız gerekiyor? Sayfamızı takip etmek. Ettik. Bu postu beğenmek. Bence beğendim. Hayır, beğenmemişim. Postu beğenmek. Yorumlara üç arkadaşınızı etiketlemek. Hemen üç arkadaşımı etiketliyorum dostlar. Evet. Sümeyra. Evet. Hambaz. Ve Polat abimizi etiketliyoruz. üç kişi etiketledik. Ve çekilişe katıldık. Umarım beni izleyen, beni dinleyen güzel bir takipçime veya bana çıkar. Herkese bol şans diliyorum. Hoşça kalın. Ben Çekiliş Adam.